Doğada bazı avcılar güç yerine zekalarıyla öne çıkar. Her biri kendi ustalık alanında avını yakından izleyen ve kusursuz stratejiler geliştiren gerçek birer taktik dehası. Kaplanlar doğanın en sabırlı gözlemcileridir. İnsanların ve hayvanların günlük rutinlerini adeta bir takvim gibi ezberler. Tercih ettikleri yollarda en uygun noktada sessizce bekler. Tek bir sıçrayış ve her şey biter. Örümcekler doğanın en yetenekli mimarları, ağlarını gelişigüzel örmezler. Bazı türler ışığın açısını hesaplar. Böceklerin uçuş rotalarını analiz eder ve tuzaklarını tam da avın geçeceği noktaya yerleştirir. Bu bir tesadüf değil, matematik. Kutup ayısı, fokların nefes almak için kullandığı delikleri hafızasına kaydeder. Saatlerce kıpırdamadan bekler. Sabır onun en güçlü silahı. Fokun çıkması an meselesi ve o an geldiğinde tek bir hareket yeterli. Baykuşların özel tasarım tüyleri vardır. Gece karanlığında hiçbir ses çıkarmadan süzülürler. Avları için bu sessizlik son nefeslerinin habercisi. Fark ettiklerinde artık çok geç. Yılan balığı suda hareketsiz bekler. Ama bu pasif bir bekleyiş değil. Elektrik akımıyla avını kendine çeker. Şaşkınlık anını bekler ve saldırır. Doğanın elektrikli tuzağı. Bazı karınca türleri toplu av peşinde koşar. Ağızları açık toprağın altında gizlenirler. Üstlerini yapraklarla örterler. Geçen böcekler için bu masum görüntü aslında ölümcül bir tuzak. Timsahlar insanların su kenarındaki alışkanlıklarını öğrenir. Ne zaman çamaşır yıkanır, ne zaman su alınır, hepsini not eder ve planını ona göre yapar. Bu tesadüfi değil, planlı bir strateji. Doğada güç kadar önemli olan zekadır. Bu hayvanlar bize gösteriyor ki başarılı bir avcı olmak için sadece güçlü olmak yetmez, stratejik düşünmek, sabretmek ve doğru anı kollamak gerekir. Sevgili dostlar, doğanın bu muhteşem stratejistlerini sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu tür ilginç bilgiler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.